Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup beğen ve yorum yazarak videolarıma ve kanalıma destek olabilirsiniz. Siz izledikçe videoları benim de daha çok video atma şevkim oluyor diyebilirim. Yani o yüzden kanala abone olup videolara beğeni ve yorum yazmayı da unutmayın. Evet, videoya geçelim. Videoyu ilk olarak Avrupa'dan transfer videolarıyla başlarsak Joao Felix'in Barcelona'da oynamak benim hayalim deyişi İspanya'da çok büyük bir gündem oldu. Çünkü Joao Felix yani Atletico Madrid'den büyük ihtimal ayrılacaktı, zaten belliydi. Antrenmanlarda da isteksiz tavrı çok göze batıyordu İspanya'da. Hatem taraftarlar nezdinde de. O yüzden Barcelona bu değişim Barcelona'ya transfer olabilir. Yani Barcelona'nın ileriki kanadında bence iyi iş görür Joao Felix. Ama Joao Felix'in ben Barcelona taraftarı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Barcelona'da oynadığı ilk maçta bütün futbolcularla neredeyse kavga etmişti. O yüzden ben Barcelona hayalinin olduğunu çok düşünmüyorum. Çünkü Atletico Madrid'den ayrılma isteği var Joao Felix'in. Ama bütün takımlar onun bonservis bedelini çok fazla gördüğü için transfer etmediler. Geçen sene Chelsea'de kiralıktı. Chelsea istemişti. Ama Atletico Madrid yüksek bir bonservis bedeli istedi. O yüzden olmadı. Ardından Manchester United istedi. Liverpool'da istemişti. Onlar da istemedi Premier Lig takımları. O yüzden bence kendini Barcelona'ya da biraz Joao Felix pazarlıyor olabilir diye düşünüyorum. Barcelona ise diğer transferlerinde ise Romeo'yu Girona'dan transfer etti Barcelona orta sahaya. Geçen sene çok formdaydı zaten Girona'da. Hem takım olarak zaten Girona çok formdaydı İspanya'da. Barcelona'da onu orta sahaya transfer ederek iyi bir hamle yaptı. Xavi'nin bence gözdesi olacaktır. Xavi onu çok istiyordu transferinde. 5 milyon euroya transfer etti onlar da. O sağ bek için Cancelo'yu düşünüyorlar. Cancelo ile zaten Guardiola Manchester City istemiyor. Yani Cancelo'nun gidişi Barcelona'ya olabilir. Geçen sene Bayern Münih'e kiralık olduğu gibi bence Barcelona'ya da kiralık gidebilir diye düşünüyorum. Diğer transfer döneminde ise Bayern Münih orta sahaya Tchouaméni istiyor Real Madrid'den. Ben Real Madrid'in Tchouaméni'yi vereceğini düşünmüyorum. Zaten Tchouaméni'yi Manchester United de istemişti ama artık ellerinden fazla çıkarmazlar diye düşünüyorum Tchouaméni'yi. Gelecekte katkı amaçlı zaten kullanmak istiyor Tchouaméni'yi. Tchouaméni, Camavinga, Bellingham, Arda Güler. Yani bu genç futbolcuları ileride Real Madrid'in orta sahası olarak, geleceğin orta sahası olarak düşünüyor Real Madrid ve Florentino Perez. O yüzden ben Real Madrid'in Tchouaméni'yi vereceğini Bayern Münih'e düşünmüyorum.
Diğer transferlerde ise Newcastle United Harvey Barnes'ı transfer etti Leicester City'den. İyi bir transfer oldu. Zaten formda oyunculardı da. Leicester City'de zaten birkaç formda oyuncu vardı. Maddison, Harvey Barnes ve Jamie Vardy. Maddison zaten Tottenham'a gitti. Harvey Barnes da Newcastle'a transfer oldu. İyi bir hücum hattı oldu. Newcastle'da Alexander Isak, Harvey Barnes yani ikili olurlar. Saint-Maximin büyük ihtimalle Al-Sadd'a transfer olacak Newcastle United'da. O da onun gidişi, Harvey Barnes'ın gelişi oraya iyi bir monte oldu diye düşünüyorum ben. Newcastle United. Chelsea'nin Moises Caicedo ısrarı hala devam etmekte. Geçen sene Brighton'da iyi bir performans sergilemişti zaten. Ama Brighton onu Premier Lig'in en yüksek bonservisli orta saha oyuncusu yapmak için daha çok para istiyor Chelsea'den. Ben Chelsea'nin bu paralara çıkacağını düşünüyorum. Yani illa yani bu transferi ben Chelsea'nin bitireceğini düşünüyorum. Inter ise Arsenal'in forvet oyuncusu Balogun'u transfer etmek istiyor. Geçen sene zaten Arsenal'de çok oynayamamıştı. Eğer Lukaku giderse onun alternatifi olarak düşünüyorlar. Balogun'da iyi bir transfer olur Inter için de. Pulisic Milan'a transfer oldu. Pulisic için de iyi bir transfer oldu. Çünkü geçen sene Chelsea'de çok fazla süre alamıyordu. Onun için de hayırlısı olsun. Lukaku transferinde ise Juventus taraftarları Lukaku'yu istemiyor. Yani Inter taraftarları da şu an istemiyor. Lukaku bir arada bir derede kaldı diyebiliriz. Suudi Arabistan'a da fazla gitmek istemiyor Lukaku. Oradan da iyi teklifler geliyor. Hala kendini Avrupa'da oynamak düşüncesinde. Onu da ileride ülkemizden takımları da isteyebilir diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de Livakovic transferi tamamlandı büyük ölçüde. Zaten 10 milyon euro bonservis bedeli istiyordu Dinamo Zagreb. O bonservis fiyatını biraz düşürerek Fenerbahçe transfer etti. İyi bir kaleci. Altay büyük ihtimal zaten takımdan ayrılacak. Onun yerine de orayı doldurabilir zaten Livakovic. Dünya Kupası'nda da çok iyi bir performans ortaya koymuştu. İyi bir transfer oldu Fenerbahçe için de. Beko ve Bertu Elmas transferini de açıkladı Fenerbahçe. Beko transferi zaten belliydi. 8 milyon euro bonservis ücreti verdi Fenerbahçe. Biraz çok olsa da ama iyi bir oyuncu kazandı diyebiliriz stoper bölgesine Fenerbahçe. Bertu Elmas da genç bir oyuncu. Marsilya'daydı geçen sene. Galatasaray'ın altyapısından çıkma. Tekrardan Türkiye'ye geldi Fenerbahçe ile. Ben Fenerbahçe'nin onu kiralayacağını düşünüyorum Avrupa'nın diğer kulüplerine. Gidecek futbolcularda ise Fenerbahçe'de Szalai Hoffenheim'le anlaştı. 14 milyon euroya transfer ücreti verecek Hoffenheim Fenerbahçe'ye. İyi bir transfer bence. Szalai'nin gidişi iyi bir bonservis bedeli oldu Fenerbahçe için de. Geçen sene Szalai Fenerbahçe'de en çok forma giyen futbolcuydu. 3 günde bir maça çıkıyordu. Ama bazı bölgelerde çok aksiyonmaya başlamıştı artık Szalai. O yüzden taraftar çok eleştiriyordu onu. Szalai'nin de transferi hayırlı olsun.
Crespo ve Joao Pedro'nun da gideceği konuşuluyor. Crespo'dan Portekiz'den gelen teklifler var. Joao Pedro'dan da ise Suudi Arabistan'dan gelen teklifler var. İki futbolcuyu da Fenerbahçe bir bonservis bedeliyle bırakmak istiyor. Galatasaray'da ise Bakambu transferi tamamlandı. Icardi'yi de yedekleyebilecek iyi bir transfer oldu. Zaten Bursaspor'dan ayrıldığından beri Türkiye'ye hep geleceği konuşuluyordu. Galatasaray'a transfer oldu. İyi bir transfer oldu. Yaşı yüksek olmasına rağmen iyi bir transfer oldu Galatasaray için. Hayırlısı olsun. İşte Paredes durumu ise hala aynı. Aynı Zaha transferde zaman istedi Galatasaray'dan. O da bir sarmala girdi diyebiliriz. Çıkmaz bir sarmala. Ama büyük ihtimal o transferin de ben Galatasaray'ın gerçekleştireceğini düşünüyorum. Gidecek futbolcularda ise Galatasaray'da Torreira transferi konuşulmakta. Torreira için Lazio 15 milyon euro istiyor. Ama ben Galatasaray'ın vereceğini düşünmüyorum. Çünkü Torreira gerçekten Galatasaray'ın en iyi oyuncusuydu geçen sene orta sahada. O yüzden ben Galatasaray'ın bu Torreira'yı vereceğini hiç zannetmiyorum. Ama Lazio fiyatı yükseltirse büyük ihtimal yükselteceği konuşuluyor. Onlar da Milinkovic-Savic gittikten sonra iyi bir orta saha oyuncusu istiyorlar. Belki Galatasaray elden çıkartma durumu söz konusu olabilir. Beşiktaş'ta ise Lens'ten ayrılan Onana transferi gerçekleşti. Ön hatta gerçekten çok iyi bir transfer. Beşiktaş iyi bir transfer yaptı. Ağrı'dan Southampton'dan Lyanco'yu İstanbul'a getirdiler. Ama oyuncu sağlık kontrollerinden geçemedi çünkü sakatlığı var. Yani Lyanco transferinin bu kadar çok iyi bir transfer olurdu bence Beşiktaş'a olursa ama büyük ihtimalle o transfer de olmayacak gibi gözüküyor. Pereira transferinde de Pereira şu an Beşiktaş'ı bekletiyor. Yani çünkü diğer ülkelerden de iyi teklifler almış durumda Roberto Pereira'da. Gidecek futbolcularda ise Beşiktaş'ta Romain Saiss Al-Sadd'la anlaştı. Zaten Ocak ayında daha ayrılmak istiyordu Romain Saiss. Umut Meraş da takımdan ayrılmak istiyor. O da büyük ihtimalle Fransa'ya gidecek. Beşiktaş'ta ise durum bu kadar. Trabzonspor'da ise hoca ön tarafa Petkovic olmazsa Dennis Praet'i istemekte Leicester City'den. Yani Dennis Praet Belçika'nın gözde futbolcularından biriydi. Hani genç gözde futbolcularından da ama istediği çıkışı yapamadı Premier Lig'e gidince. Ben Trabzonspor'da bu çıkışı yapacağını düşünüyorum. Evet, bugünlük videodan bu kadar. Hepinize iyi günler dilerim. Videoyu kapatmadan önce beğeni ve yorum atmayı, videoları unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Hepinizi bu videoyu izlediğiniz için şimdiden teşekkürler. İyi günler, hoşça kalın.